Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Roblox Adopt Me envanterimde ne var onları gösteriyorum. Burada takipçilerim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takipçilerim böyle toplandı. E, bu şekilde hemen başlayalım isterseniz. İlk önce hediye paketlerinden başlayalım. on dört tane hediye paketim var arkadaşlar. iki üç tane falan da ben büyük aldım ama onları açtım. Böyle. Şöyle toys'larım var. Toys'larda böyle balonum var. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Balon, e, hog var. Böyle. Hog. Ama seni şu anda şey yapmak zorundayım. Çünkü videodayım. Böyle hog'u nereye götürmek isterseniz oraya gidiyor arkadaşlar. Neyse o kalsın. Ee, bu şekilde yani toys'larım var. Hepsini gösterirsem video bayağı dolar. Neyse. Şöyle banana car var. Yani banana araba, yani muz araba. Şöyle tren var. Bunlar dediğim gibi o büyüklerin içinden çıktı. Şöyle buluşmada e, gelen bir araba var. Yani buluşma gibi olmuştu. Böyle bir e, şeffaf araba gibi bir şey var. Normal takipçimin verdiği Durulara sekiz diye bir e, takipçi arkadaşım vermişti. Ona da buradan çok çok teşekkür ediyorum verdiği için. Bu şekilde bir arabam var. Şöyle bu e, palyaçoların bindiği tek tekerlekli e, şeylerden var arkadaşlar. Bisikletlerden. Şöyle Mini Cooper araba var, benim hayali arabam. Çok güzel yani. Üç tane aynı bisikletten var. Bir tane iki kişilik bir bisikletim var. Mor renkte. Bir, ta- bir tane de böyle patenim var. Gördüğünüz gibi. Hemen foodlara geçelim. Böyle sandviç, elma, turta, hamburger, pasta, peynir ve peynir, çikolatalı süt, kahve, et, hot, hot dog, dondurma, lim, limonata, pizzalar e, ve mısır, turta yine sandviç, soda, e, taco, su ve e, karpuz var. Şöyle üç tane arabam var gördüğünüz gibi. Evet, like atın, bol bol like. Böyle bir arabam var. üç kişilik. Böyle bebek arabam var. O da yine büyüklerin içinden çıktı. Verdiğime pişman oldum sonra aldığıma. Böyle. Arkadaşlar durun. Şu anda Defne arıyor ama açamam. Evet, şöyle bir bebek arabam var. Arkadaşlar. Sonra player'larda bu şekilde giysiler var. Kolye, çanta, gözlük, şapka, şapka, papyon, gözlük, rozetler, şapka, rozetler, gözlük, şapka, e, boyunluk, popcorn, ay popcorn diyorum, papyon ve e, pabuç, yani işte ayakkabı. Petlerimde böyle bir tane yarasam var arkadaşlar. Şöyle yarasa.
Şöyle iki tane dinozorum var. Şöyle iki tane dinozorum var. Bir tane e, kaplumbağam var. Şöyle bir tane e, kedim var. Tiksindir cat. Bir tane böyle kaplumbağa, ay e, şey şey neydi bunun adı? Kaplanım var. Şöyle R bir tane e, böyle şeyim var. Köpeğim. Onun bir değişiği var ama bu normal. Sonra bunny'lerim var iki tane. Sonra e, fly ve ride e, böyle tavşanım var arkadaşlar. Mesaj sesini duyuyorsunuz. Defnesi mesaj atıyor. Sonra şurada böyle renkli dinozor var. Ee, böyle bir kuğum var. Böyle şey. Hindi. Hindi var. Tipsiz. Tipsiz kedim var. Maymunum var. Böyle dana, böyle boğa gibi bir şey var. Kuş. Arkadaşlar şöyle üç tane aynı tavşan. Bir tane fil. üç tane yarasa. Bunda R vardı ama sonra onu işte değiştim. Şöyle üç tane aynı türden çikolata e, köpeğim var. üç tane yine böyle kedim var. bir, iki, üç, dört, beş tane kardan adamım var. Daha fazlaydı ama takipçilerimin bazılarına verdim. iki tane bufalo var. Sonra üç tane böyle kedim var. Bir tanesi neon. Yine takipçim vermişti. Galiba Durulara vermişti yine. Durulara sekiz. Böyle bir kedim var neon. İki tane böyle normal Adopt Me'nin köpüsü var. Köpe <laughs> köpeği var. Böyle bir çok güzel bir böyle bilmiyorum adını. Şöyle de bir yine adını bilmediğim bir hayvanım var arkadaşlar. Toplamda kırk dört tane pedim var arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma like atıp ve bu e, kanalıma videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.